Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sizlerle birlikte takla atmayı göstereceğim. İlk önce şu hareketi yapıyorum. Şimdi takla atmaya başlıyoruz. Hoppa hoppa zıpla. İlk önce bu hareketi. Şimdi havada takla mı atayım?
Nasıl istersen. Hop! <laughs> Aferin.
Buna da havada takla. Şimdi normal takla atacağım. Bye arkadaşlar, bay bay diyecektim. Tasım. Tada. Şimdi la birleş rüzgar esti dalgalandı.
Şarkı söyle.
Sincaplar saklandı. Rüzgar esti dalgalandı. Esara saklandı. Bir meşe parmut, iki meşe parmut, üç meşe parmut zıplıyor. Bir meşe parmut, iki meşe parmut, üç meşe parmut zıplıyor. Arkadaşlar bu arada burada Elsa var. Baba göster Elsa'yı.
Nerede?
Şurada kava
O kar tanesi mi?
Evet, Elsa'nın Elsa'nın kar tanesi.
Elsa'da da mı var onda?
Arkadaşlar şunlar işe yarıyor, söyleyeyim mi? Şurada zıplayayım şimdilik. Şimdi bakın. Gördünüz mü? Öyle zıplıyor, yerde daha zor zıplıyor. Böyle. Değil mi baba? İstersen bir zıplayayım.
Evet. Sen bilirsin. İstedin.
Ama ya duyarlar.
Ne?
Sadece. Ne? Zıplıyorum. Arkadaşlar. Bakın böyle. Böyle şey çok eğlenceli. Evet arkadaşlar. Bir videonun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir saniyesi hoşçakalın. Love.
El salla.
Bye bye.